Çözüm noktasında önemli sonuçlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli hocalarım, kıymetli hazirun, hepimizin bildiği gibi bizler İkra emriyle başlayan ilk ayetlerinde ilimden, kalemden bahseden, okumaktan, öğrenmekten bahseden, ikinci inen suresinde kaleme yemin eden bir kitabın mensuplarıyız, inananlarıyız. İnsanları ilme öğrenmeye teşvik eden ve inneme bu'istu muallimen buyuran, şüphesiz ben muallim olarak gönderildim buyuran bir peygamberin ümmetiyiz. Her daim bilgiyi yücelten bir inancın ve ilmin her alanında insanlığa öncülük etmiş bir medeniyetin mensuplarıyız. Biliyoruz ki daha iyi bir hayat, daha güzel bir gelecek ancak daha iyi bir eğitimle mümkündür. Bu itibarla müminler bütün zamanlarda bilgiyi hikmet ve ahlak boyutuyla ele alarak tevhid ve hukuk zemininde hayatı inşa etmeyi varoluşun gayesi kabul etmişlerdir. Son 3 asır boyunca dünyanın en temel sorunu ve en vahim krizi esasında epistemolojik ve ontolojik krizdir. Yani bilgi ve varlık tasavvurunda yaşanan savrulmalar, sosyal, siyasal, ekolojik, iktisadi, küresel krizlerin ve bireysel bunalımların, umutsuzlukların temelini oluşturmaktadır. Varlığın aşkın boyutunu reddeden, alemin Allah ile irtibatını yok sayan, ahlakın ve hukukun evrensel normlarını kendi bencil dünyalarına hapseden Batı merkezli bir anlayış, bütün yeryüzünü kaosa, savaşa, yoksulluğa, umutsuzluğa mahkum etmiştir. Bunları şunun için söylüyorum. Bugün dünyayı sıkıştığı bu korkunç labirentten kurtaracak varlık, bilgi, ahlak, hukuk, hikmet, sanat arasındaki bağı tahkim ederek insanlığı dünyada refaha, ahirette felaha ulaştıracak bir çıkış yoluna ancak ilahiyatlar rehberlik edecektir, etmek zorundadır. Çünkü biz biliyoruz ki din insanlığı kötülüklerden uzaklaştırmak, her zaman iyilikleri yaygınlaştırmak için gönderilmiştir. Seyyid Şerif Cürcani'nin tarifiyle "Eddinu vad'un ilahiyyun yed'u ashabel uguli ila kabuli ma huve inder rasuli." Böyle tarif ediyor dini. Yani akıl sahiplerini peygamberin getirdiklerine yönlendiren, onu kabule teşvik eden ilahi bir kanundur. Bunu da peygamberler yapmıştır. Peygamberler hayatlarında vazifelerini yapmışlar ve Rablerine ulaşmışlar. Bugün bu vazife peygamberlerin varislerinin üzerindedir. O varisleri de biziz, bizleriz. İlahiyatlar, ilahiyatçılar. Biz öyle tanımlıyoruz kendimizi. Ne diyoruz? Bizler peygamber varisiyiz. İnnemel ulema verasetül enbiya. Peygamberlerin varisleri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vazifesini yapıp veda hutbesinde ümmetine veda ederken adeta bu vazifeyi bizim üzerimize emanet bıraktı. Teraktu fikum emrayni len tadillu ma temessektum bihima kitaballahi ve sünnete nebiyyi. Bu hadisi şerifiyle de kitap ve sünnet çizgisinde bir ilim, kitap ve sünnet çizgisinde bir yol ile ancak bunun yapılabileceğini, Yolumuzu sapıtmamanın yolunun kitap ve sünnete bağlı kalmaktan geçtiğini ifade buyurdu. İşte bu vazife bugün bizim üzerimizde. Hocaların, alimlerin, ilahiyat fakültelerinin mensuplarının üzerinde. Evet, ancak Müslüman toplumlarda bugün gaye ufuk ekseninde önemli krizlerin varlığı aşikardır. Hatta dinin doğru anlaşılması alanında ciddi sorunların varlığı da yadsınamaz bir gerçektir. Nitekim yaşadığımız çağda bilginin hakikati inkar, teknolojinin sömürü aracına dönüşmesindeki en büyük unsur, Müslümanların ve elbette öncelikle ulemanın yaşadığı çağa rehberlik etme vazifesindeki bazı eksiklikleridir, zaaflarıdır, belki yanlışlarıdır. Diğer yandan dinin bilgisizliğe ya da sağlam temellere dayanmayan yaklaşımlara terk edilmesinin ağır faturasını doğru şekilde karşılanmayan bir ihtiyacın istismara kapı araladığını bugün daha yakından görmekteyiz. Dolayısıyla doğru dini bilginin üretilmesi ve topluma sunulması, yeryüzünün imar ve ıslahına vesile olması noktasında dini yükseköğretim kurumlarımıza ve Diyanet İşleri Başkanlığımıza çok önemli görevler düşmektedir. Bugün sayıları yüzü aşan ilahiyat ve İslami ilimler fakülteleriyle bu anlamda önemli imkanlara sahibiz. İslam dininin kavramlarının, temel esaslarının, tarihinin, kültür ve medeniyetinin derinlemesine incelendiği, araştırıldığı ve yorumlandığı ilahiyat ve İslami ilimler fakülteleri aynı zamanda fizik ve metafizik boyutuyla hayata dair her meselenin en yüksek düzeyde tartışıldığı ilim, irfan, bilgi ve hikmet merkezleridir. Biliyoruz ki ilahiyat tedrisatı Her alanda zamanın ruhuna uygun yenilik, sentez ve iyileşmeleri gerçekleştirmek için bilimsel ve zihni gelişimi merkeze alan bir anlayışı benimsemiştir. Tarihi müktesebatıyla güçlü ve doğru bir şekilde bir ilişki kurarak mefkure boyutunda evrensel bir bakış açısını tahkim etmeyi temel prensip edinmiştir. Zira ilahiyat tedrisatından beklenen geçmişin büyük ilmi müktesebatını geleceği inşa sürecinde motivasyona vesile kılacak çalışmalar için sağlam bir zemin oluşturmasıdır. Bu açıdan geleneği toptan reddetmek gibi bir yanılgıyı ya da geçmişi her şeyiyle bugüne taşımak gibi bir imkansızlığı teklif etmek yerine hem geleneğin hem de çağın gerçekliklerinin farkındalığıyla nesillerin önüne yeni bir ufuk açan ülkemizdeki ilahiyat modeli İslam dünyasında itibarlı bir konuma sahiptir elhamdülillah. Değerli hocalarım, kıymetli hazirun, İlahiyat fakültelerinde üretilen dini bilginin toplumla buluşturulması hususunda Diyanet İşleri Başkanlığımız önemli bir fonksiyon icra etmektedir. 81 ilimizde, 922 ilçemizde, 40 bin köyümüzde caminin bulunmadığı köy, mahalle yok elhamdülillah. Zaman zaman bütün camilerimizin, Kur'an kurslarımızın görevlilerimizle dolu olduğu anlar oluyor ama bazen eksikliklerimiz oluyor. Buna rağmen 150 bin hocamızın neredeyse tamamına yakını Anadolu'nun her yerindedir. 1700 kadarı merkezde Diyanet İşleri Başkanlığı'nda, onun dışındaki 150 bine yakını ülkemizin her yerinde. Başkanlığımız ülkemizin en küçük mezrasına kadar 150 bin civarında ve 150 kadar ünvanda görevlisi olan bir teşkilattır.
Yüzü aşkın ülkedeki, yani dünyanın 132 noktasında ateşeliği, müşavirliği ve 2500 kadar personeli olan bir teşkilattır aynı zamanda. Bu açıdan Türkiye'de ilk sıradadır. Yurt dışında temsil edilen en büyük teşkilat. Türkiye'yi yurt dışında temsil eden. Dolayısıyla Afrika'dan Türkistan'a, Avrupa'dan Pakistan'a kadar dindaş ve soydaşlarımızın olduğu her yerde yayın, eğitim, imar, inşa, irşat ve sosyal yardım alanlarında hizmet üreten küresel bir kuruluştur Diyanet İşleri Başkanlığı. 50 kadar dilde, başta Kur'an-ı Kerim meali olmak üzere İslam'ı tanıtan yabancı dilde eserlerle zaman zaman 100 binin üzerine çıkan yayınıyla dünyaya, yurt dışına da hizmet eden bir teşkilat Diyanet İşleri Başkanlığı. Bu açıdan milletimizin dini hayatına ve geleceğine, insanlığın huzur ve emniyetine rehberlik etme sorumluluğumuzu daha iyi şekilde yerine getirmek için sosyal ve küresel gerçeklikleri göz ardı etmeden çok boyutlu, kapsamlı ve disiplinli çalışmalarla müşterek bir gelecek perspektifi oluşturmak, müşterek çalışma planları yapmak zorundayız. Özellikle yaşanan hayatın sorunları ile milletimizin ve insanlığın geleceğine dair meselelerde beraberce daha gerçekçi olmaya, daha cesur yaklaşımlarla inisiyatif kullanmaya mecburuz. Değerli hocalarım, burada özellikle çok önemli bulduğum birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak hizmet götürdüğümüz her bölge kendine özgü şartları ve imkanları gereği farklı formasyonlar gerektirmektedir. Türkiye özelinde okul öncesi, kadın, aile, çocuk, genç, engelli, hasta, mahkum, yaşlı gibi birçok kesime din hizmeti sunmaya gayret ediyoruz. Bu hizmetleri en güzel şekilde yerine getirmek için bütün bu alanların her biri ile ilgili yeterli eğitim almış ve pedagojik formasyona sahip insan kaynağına ihtiyaç duymaktayız Diyanet İşleri Başkanlığı olarak. Bu ihtiyacı karşılayacağımız yegane kaynak ise ilahiyat fakülteleridir. Dolayısıyla toplumun dini bilgi ihtiyacına hem tedrisat hem de istihdam noktasında önemli katkılar sunan ilahiyat fakültelerimizin Daha nitelikli ve daha donanımlı insan yetiştirmek için branşlaşma, müfredat oluşturma gibi alanlarda sürekli kendini yenilemesi ve geliştirmesi büyük önem arz etmektedir. Bu sebeple İlahiyat Fakülteleri başkanlığımızın başta din eğitimi olmak üzere din hizmetleri bağlamındaki istihdam politikalarını merkeze alan, bilimsel araştırmalara ağırlık veren bir müfredatı benimsemelidir. Nitekim lisans döneminde hizmete yönelik iyi eğitim almış, pedagojik formasyona sahip hocalarımızın din hizmetlerinde ve din eğitimi faaliyetlerimizde daha başarılı olduklarını görüyoruz. Malumunuzdur ki Diyanet Akademisi'ni kurduk. Diyanet Akademisi'nin ilk mezunlarını 8 ay eğitim aldıktan sonra görev yerlerine gönderdik birkaç ay önce. Öyle memnuniyet dolu geri dönüşümler alıyoruz ki illerimizden, hem idarecilerimizden, valilerimizden, kaymakamlarımızdan, müftülerimizden, il ve ilçe müftülerimizden bu bizi oldukça memnun ediyor, oldukça mutlu ediyor. 8 ay yatılı olarak her 2 ayda bir sınav yaparak, sınavlarda başarısız olanları eleyerek, 8 ayın sonunda yeniden sınav yapıp, başarısız olanların atamasını yapmayarak böyle bir sistemi kurduk ve bunun ülkemiz için, İslam alemi için çok büyük bir kazanım olduğunu sizlerle özellikle paylaşmak istedim. İkinci dönem eğitimimiz devam ediyor. Onlar da bu yıl sonu bitirecekler ve başarılı olanlar atanacak inşallah. Bu bağlamda hiç vakit kaybetmeden İlahiyat fakültelerimizde çocukluk dönemi din eğitime yönelik çalışmalar açmak zorundayız. Manevi rehberlik alanındaki hizmetlere yönelik formasyon eğitimi planlamak zorundayız. Kendi ihtiyacımız açısından bunu söylüyorum. 1,5 milyon kadar 4-6 yaş mezunu verdik şu ana kadar. Geçen yıl 255 bin, bu yıl şu an itibariyle de 200 bini aşkın çocuğumuz 4-6 yaş sınıflarında eğitim almaktadır. Onun için çocukluk dönemi din eğitimi konusu ilahiyat fakültelerimizde bir şekilde daha ciddi olarak ele alınmalı. Oradan mezun olan ilahiyat mezunlarımızı zaten biz buralarda görevlendiriyoruz.
İlahiyat eğitiminin doğal ve önemli bir tamamlayıcı kısmı olacak şekilde Diyanet formasyonu müfredatını başlatmak zorundayız diye düşünüyorum. Mevcut durumda Milli Eğitim bünyesinde görev alacak mezunlara yönelik var olan pedagojik formasyon gibi Diyanet alanında görev alacak öğrencilerimize yönelik Diyanet formasyonu oluşturmak zorundayız diye düşünüyorum. Zira hali hazırda Diyanet İşleri Başkanlığı dini yükseköğrenim mezunlarının en büyük istihdam alanıdır. Şunu sayısal olarak da söyleyeyim. Her yıl 10 bine yakın imkanlar doğrultusunda 10 bine yakın personele ihtiyacımız oluyor. Bunun zaman zaman 5 binini, 6 binini, 7 binini, bazen 10 binini atadığımız oluyor. Bu diğer kurumlarda, mesela bize yakın Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki atamaların 2 katı oluyor, bazen 3 katı oluyor. Ben bakıyorum Milli Eğitim Bakanlığı'nda din kültürü ahlak bilgisi öğretmenleri 2000, 2500, 3000 ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nda onun 2 katı, 3 katı kadar atamalar oluyor. Dolayısıyla İlahiyat fakültelerindeki programların, müfredatın Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki görevlerini dikkate alarak revize edilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Teşkilatın başında birisi olarak bunu arzu ediyoruz. Burada dikkatimizi çeken önemli bir husus da İlahiyat İslami İlimler Fakültelerinde okuyan öğrencilerin çok büyük kısmının Diyanet İşleri Başkanlığı'nın istihdam alanları, kadro çeşitliliği ve kariyer imkanları noktasında yeterli bilgiye sahip olmaları gerektiğini, sahip olmadıklarını biliyoruz. Konuşmamın başında ifade ettiğim gibi başkanlığımız 150'den fazla ünvanda yayıncılıktan manevi rehberliğe, vaizlikten kariyer uzmanlığına kadar onlarca alanda, hatta yurt dışında dünyanın her coğrafyasında çalışma, hizmet etme imkanı sunmaktadır. Bunun için okullarımızın, yani fakültelerimizin Diyanet İşleri Başkanlığımızı daha yakından tanıma noktasında hem bizim başkanlık olarak hem de fakültelerimizin işbirliği yapmamız ve öğrencilerimize Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yakından tanıtmamız gerektiğini düşünüyorum.
Başkanlığımız içinden yetkin bir heyetle tüm ilahiyat fakültelerimizde mümkün mertebe bütün öğrencilerin katılabileceği şekilde Diyanet İlahiyat ilişkisi ve iletişimini konu edinen başkanlığımızın istihdam ve kariyer alanlarını tanıtan bir program yapmayı hedefliyoruz. Bu çalışmaya bütün dekanlarımızın destek olacağından eminim. Değerli hocalarım, öğrencilerimizi ilahiyat alanıyla birlikte farklı alanlarda da donanımlı yetiştirmenin oldukça önemli olduğu kanaatindeyim. Bizler yurt içi ve yurt dışı teşkilatlarımızda milletimize ve tüm insanlığa hizmet eden bütün hocalarımızın her açıdan donanımlı ve nitelikli olmasını istiyoruz. Esasında bizim için, bizim 1000 yıllık eğitim geleneğimizin bariz özelliklerinden birisi farklı alanlardaki ilmi disiplinlerin bir arada okutulmasıdır. Hem fıkıhta, felsefede ve musikide hem de matematikte ve tıpta zirve olan geçmişte, tarihte ilim adamlarımız var. Dolayısıyla interdisipliner metot dediğimiz bu metoda batılı üniversiteler bundan 35-40 sene önce adım attılar. Halbuki bizim 1000 yıllık ilim geleneğimizde interdisipliner metot zaten var idi. Unutmayalım ki ilahiyat tedrisatının dar, statik bir alana mahkum olup disiplinler arası bir ideal yapıdan uzaklaşması, İslam düşüncesinin bilgi tasavvuru ve bilimler tasnifiyle asla bağdaşmaz. Klasik literatürümüz incelendiğinde görülecektir ki, tabi ve beşeri ilimlerin birçok alanını ilahiyat kapsamında ele almak ilkesel bir gereklilik sayılmıştır. Dolayısıyla geçmişte olduğu gibi bugün de en azından seçmeli derslerle ve çift anadal, yan anadal programlarıyla farklı alanlarda donanımlı öğrenciler yetiştirmeliyiz. Farklı alanlardan beslenerek yetişen öğrencilerimizin mesleklerine, hayata ve geleceğe daha çok katkı sunacakları gerçeği izahtan varestedir. Türkiye Diyanet Vakfımıza bağlı 29 Mayıs Üniversitemiz bünyesinde açtığımız İlahiyat Fakültemiz bu konuda önemli mesafe kat etmiştir. İnşallah daha da iyi noktalara gelecektir. Sözlerime son verirken Önemli gördüğüm bir hususa da dikkatlerinizi çekmek isterim. Bildiğiniz üzere her alanda olduğu gibi ilahiyat alanında da hassasiyetle gözetilmesi gereken temel değerler ihlas, samimiyet, güzel ahlak, erdem ve sorumluluktur. Söz konusu değerlerin bütün çalışmalarımızda belirleyici ve belirgin olması önem arz etmektedir. Çalışmalarımızı bu değerler üzerine inşa ettiğimizde hakikat elbette tebarüz edecektir. Aynı şekilde tenkit ve ilzam metodumuzu da bu değerler üzerine oturtmak zorundayız. Aksi takdirde hakikat tekelciliğine, hatta tekfire varan dar kalıplara sıkışmış söylemler, yersiz kutuplaşmalara sebebiyet vermektedir. Nebevi anlayıştan uzak bu durumdan en çok da vahdet bilincimiz ve ümmet şuurumuz yara almaktadır. Önemli ifade edeyim ki akademinin, bilhassa ilahiyat fakültelerinin toplumun birlik beraberliğine, huzur ve kardeşliğine rehberlik etmek gibi bir misyonu da bulunmaktadır. Bu bakımdan akademinin ürettiği yeni ve sistematik bilginin din hizmetlerinde görünür olmasını ve teşkilatımız aracılığıyla hayatla buluşmasını son derece önemsiyoruz. Bu bağlamda bütün camilerimizin mihrap, minber ve kürsülerinin, televizyonumuzun ve radyolarımızın, Diyanet TV ve 3 radyomuz var, radyolarımızın stüdyolarının siz değerli ulemaya daima açık olduğunu özellikle vurgulamak isterim. Başkanlığımızın halkımızla buluştuğu her türlü ilmi ve kültürel faaliyette ilahiyat fakültelerimizin güzide hocalarını yanımızda görmek bizleri memnun etmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle ilahiyat fakültelerinin kurulmasına öncülük eden, bünyesinde hizmet veren hocalarımızı şükranla yad ediyorum. Dar-ı bekaya göç etmiş olanlara Rabbimden rahmet diliyorum. Sempozyum süresince gerçekleştirilecek tebliğ ve müzakerelerin bereketli geçmesini ve istifadeye medar olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize tekrar en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Muhterem hocamıza.